Meme küçültme operasyonu talep eden hastalarda ameliyat öncesinde hazırlık dönemi vardır. Hangi yaşta olursa olsun günümüzde meme kanseri her yaş grubunda rastlandığı için mutlaka mamografi ve meme ultrasonu istiyoruz. Meme küçültme operasyonu isteyen hastalar zaten aşırı büyüklükten yakındıkları için bunlara çok rahatlıkla mamografi çektirebiliyoruz. Ama meme dikleştirme operasyonu isteyen hastalarda sadece meme ultrasonu yaptırıyoruz. Bu ikisi kombine ve radyoloji ve genel cerrah uzmanı ile koopere bir şekilde çalışıyoruz. Meme kanseri olan hastalarda ise hemen rekonstrüksiyon dediğimiz bir yöntemle e, memenin yeniden formasyonunu sağlıyoruz. O da ayrı bir ekip işiyle oluyor. Meme küçültme operasyonlarında eğer hastada kanser varsa e, meme küçültme operasyonu değil zaten cerrahisi yapılıyor. E, yani genel cerrahla birlikte girilip aynı anda aynı seansta girilip o kanser bölgesi alınıyorsa o bölgeye uygun bir küçültme yapılıyor. Eğer memenin tamamı alınıyorsa buna da kendi dokusu ya da silikon dediğimiz materyalleri kullanılarak yeniden meme yapılanmasına gidiliyor. Ayrıca e, memede enfeksiyon olan, sürekli akıntılar olan hastalık grubu vardır ki yine bunlarda da radyoloji uzmanı, genel cerrah ve plastik cerrah birlikte oturup hasta için neyi yapacağımızı, ne kadar nereden doku çıkaracağımızı, bunu nasıl kompanse edeceğimize karar verip hep birlikte ameliyata giriyoruz. Önce genel cerrah o dokuyu boşaltıyor. Daha sonra biz de onun e, geri kalan dokusuyla birlikte yeniden memeye şekil veriyoruz. Ve memenin hem estetik olarak şeklini almış oluyor hem de hastalıktan hastaları kurtarmış oluyoruz.